Paramount Hotel'in ilk sahibi Atilla Uras'ın kızı, Cihan Ekşioğlu otelimize tankla girdi. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in iddialarında yer alan Paramount Hotel'in ilk sahibi Atilla Uras'ın kızı Victoria Yasemin Uras, otellerinin nasıl elden ele geçtiğini anlattı ve çarpıcı iddialarda bulundu. Yasemin Uras, Cihan Ekşioğlu, babamın vefat ettiği gün otelimize devletin tankıyla girdiği iddiasında bulundu. Hakkında organize suç örgütü lideri olmaktan yeni bir soruşturma başlatılan Sedat Peker'in son videosunda dile getirdiği Paramount Hotel ve Sezgin Baran Korkmaz ile ilgili iddiaları konuşulmaya devam ediliyor. Bazı yargı mensuplarının ve gazetecilerin geceliği yüz bin Türk lirası olan otelin özel odalarında tatil yaptıklarına dair iddiaların ardından otelin Sezgin Baran Korkmaz'a nasıl geçtiğine dair iddialar da gündeme geldi. Zanka T V'de Ferit Atay'ın sorularını yanıtlayan otelin kurucusu ve ilk sahibi olan Atilla Uras'ın kızı Victoria Yasemin Uras, otellerinin nasıl elden ele geçtiğini anlattı ve çarpıcı iddialarda bulundu. Özbek asıllı Botir Rakhimov'un otelin üzerine çöktüğünü söyleyen Uras, babasının ölümündeki şüpheleri, hisseleri nasıl çel değiştirdiğini, Turan Avcı'nın oteli hiç satın almadığını, Cihan Ekşioğlu'nun Atilla Uras'ın öldüğü gün otele devletin tankıyla girdiğini, Rakhimov'un Sezgin Baran Korkmaz'a olan borcunu ve şu andaki sahibinin de belli olmadığını iddia etti. Otelin davaları için Türkiye'de olduğunu belirten Yasemin Uras, babası Atilla Uras'a ve Paramount Otel'in inşasından sonra yaşanan sürece dair şu bilgileri verdi. Palmira'yı yaptık. Bir sene ben işlettim, sonra koçlara sattık. Paramount'un yan arsası Rixos bizimdi. Onu da bir müddet sonra sattı. Paramount'u yaptı. Paramount'un ilk adı Golden Savoy'du. Arsayı Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan elli seneliğine kiraladı. Ama üzerindeki binalar bizimdi. Biz inşa ettik. Jumeirah sanırım iki sene kadar işletti. Fakat orada oğlunun başına talihsiz bir olay geldi. Otelin önünde teknede kalp krizi geçirdi yirmi yedi yaşında. O yüzden oğlunu da çok sevdiği için orada işletmeci olmak istemedi ve kendi yerine bir kiracı buldu. Kırmızı bültenle aranan Bahtiyar İkramoğlu otelimize çöktü. Bulunan yeni kiracının İspanya ve F B I tarafından kırmızı bültenle aranan, daha sonra kendisine Türk vatandaşlık verilen Bahtiyar İkramoğlu ismini alan Özbek asıllı Botir Rakhimov olduğunu belirten Uras, Rakhimov'un bir süre sonra otel iş yapmıyor, para kazanamıyorum gibi gerekçelerle babası Atilla Uras'ı sıkıştırmaya başladığını belirterek, bu kişi otelimizin üstüne çöktü dedi. Turan Avcı oteli satın almak istedi. Yaşanan olaylar üzerine babasının oteli satmak istediğini, Turan Avcı'nın otele talip olduğunu belirterek yaşanan süreci şu şekilde özetledi. Turan Avcı aldım dedi ama sonra çeke bakılınca Andre Ravioric diye bir adam çıkıyor.
Andrei, Turan Avcı'nın yanında çalışan çaycı, şoför gibi bir adam, kırk yedi milyon dolarlık bir çek var. Babama ben vasi atamaya çalışınca, hakimin karşısına çıktı, dedi ki ben bu oteli yüz milyon dolara satıyorum. yüz milyondan sonra bir anlaşma çıktı doksan, sonra bir anlaşma altmış yedi, sonra çek çıktı kırk yedi, sonra çıktı çek karşılıksız. Zaten Rus şoför adına, şoför nasıl alıyorsa, babam komadayken kasadan hisseler çalınmış. Babası hastanede komadayken şirket hisselerinin çalındığını öne süren Victoria Yasemin Uras, anlaşmanın günü gelmeden bir ay evvel kasaya girmişler. Kasadan hisseler alınmış, Çekoslovakya'ya kaçırılmış. yüz milyon dolarlık, şimdi yüz yirmi yedi diyor Sezgin Baran Korkmaz. Otelin hisselerini iki bin beş yüz T L'ye kurulmuş bir şirket açıp Çekoslovakya'da kaçırdılar. Otelin bedeli ödenmemiştir bugüne kadar. Elden ele, el değiştiriyor diye konuştu. Cihan Ekşioğlu babamın vefat ettiği gün otelimize devletin tankıyla girdi. Otelin daha sonra bir kez daha el değiştirdiğini ve Batır Rakhimov'a geçtiğini söyleyen Uras, bir de Batır'ın yanında Cihan Ekşioğlu diye bir kişi türedi. Cihan Ekşioğlu, babamın vefat ettiği gün otelimize devletin tankıyla girdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin tankıyla otelimize girdi. Cihan Ekşioğlu, o ara devletin kışlalarına tadilat yapıyordu. Oteli fethetti. Ben dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey görmedim. Bir devletin tankını alıyorsunuz ve o tankla yollardan gelip otele giriyorsunuz dedi. Sezgin Baran Korkmaz bana oteli Kazaklardan aldığını söyledi. Kendilerine bugüne kadar otel için bir ödeme yapılmadığını belirten Yasemin Uras, otelin Sezgin Baran Korkmaz'a geçtiğini Korkmaz'ın Twitter hesabından yaptığı paylaşımla öğrendiğini belirterek şöyle konuştu. Bana birkaç kişi aracılığıyla telefon açıldı ve ben Kazaklardan kırk iki milyon euroya aldım dedi. Benle Yalı'da oturup konuşmak istediğini söyledi. Ben de öyle bir şey olamaz ama ödenmemiş bedeli var, siz de biliyorsunuz. Arzu ederseniz avukatınızla ofisime gelirsiniz. Oturup konuşuruz dedim. Gelmedi. Batır Rakhimov'un Sezgin Baran Korkmaz'a otuz milyon dolar kadar borcu vardı. Otelin şu anda Sezgin Baran Korkmaz üzerine olmadığını anlatan Uras, şöyle bir hikaye de var. Sezgin Baran Korkmaz'a bildiğim kadarıyla Batır Rakhimov'un otuz milyon dolar kadar borcu vardı. Acaba o borç karşılığında mı devretti onu bilmiyoruz. Öğreneceğiz. Pay defterlerini istedik. Delilleri istedik. Hakim de istedi. Şu halde Ufuk Turizm'in pay defterinde halen Batır gözüküyor. Sezgin değil şeklinde konuştu. Victoria Yasemin Uras, davaları devam ettiği için yorum yapmasının doğru olmayacağını ancak Sedat Peker'in otel hakkındaki açıklamalarının doğru olduğunu düşündüğünü söyledi. Sedat Peker ne demişti? Bodrum'da Paramount Hotel var. Sahibi kim? Sezgin Baran Korkmaz. Bu arkadaş Türkiye'de aranıyor. Amerika'da da. Türkiye ayrı arıyor.
Amerika ayrı arıyor. Sezgin Baran Korkmaz'ın otelinde kimler var? Bölge İdare Mahkemesi Başkanı Esat Toklu, hani İçişleri Bakanlığı'nın koyduğu yasakları kaldıran var ya o Veysi Ateş tatil ekibinde. Bunlar tatili de beraber yapıyorlar. Kesmeyi de beraber yapıyorlar. Resul olaya sonradan dahil olacak bunlar şimdi tatil ekibi. Şimdi bunlar, bir de Muğla Emniyet Müdürü, Marina Yalıkavak vardı ya el konulan aynı yer. Dikkat edin, hep el koyma operasyonları Muğla'da oluyor. Şimdi de otele el koyuyorlar. Sizin aranan adamın otelinde ne işiniz var? Hani faturalarınız? Suite odalarda kalıyorsunuz. Hani fatura?